3 üzeri a bölü 3 üzeri 1 eşittir 25 üzeri b. Buradan 3 üzeri a eksi 1 eşittir 5 üzeri 2b'dir. Şimdi bir her iki tarafın 1 bölü 2b'nin kuvvetini, bir de her iki tarafın 1 bölü a eksi 1. kuvvetini almaya çalışalım. Önce her iki tarafın 1 bölü 2b'nin kuvvetini alacağım. 5 üzeri 2b. Burada 1 bölü 2b'nin kuvveti. Buranın da 1 bölü 2b'nin kuvvetini alıyorum. O halde 3 üzeri a eksi 1 bölü 2b eşittir 5 üzeri 2b bölü 2b. Yani 3 üzeri a eksi 1 bölü 2b eşittir 5 üzeri 1 olacaktır. Benzer şekilde 3 üzeri a eksi 1 eşittir 5 üzeri 2b ifadesinde her iki tarafın 1 bölü a eksi 1. kuvveti, buranın da 1 bölü a eksi 1. kuvvetini alacak olursak eğer 3 üzeri a eksi 1 bölü a eksi 1 eşittir 5 üzeri 2b bölü a eksi 1 elde ederiz. Buradan 3 üzeri 1 eşittir 5 üzeri 2'nin b bölü a eksi 1. kuvveti. Burası da 25 üzeri b bölü a eksi 1 eşittir 3 üzeri 1 olacaktır. O halde şu ifademiz 3, şu ifademiz ise 5 olacaktır. İki ifadeyi topladığımızda doğru cevabımız 8 yani Edirne olacaktır.